Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Sedat'cığım?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ı çekiyoruz.
Brookhaven Baba Hikayesi Part iki.
Evet, Part iki. Bugün baba benim ve oğlum da bu yakışıklı tuvalet ee, ne onlar ya, tuvalet şeylerini almış burada. Onlarla e, evet Umut'cum gel buraya, arkadaşlarımıza merhaba diyelim.
Babacığım ben gidiyorum. Like atmanızı, abone olmanızı, bildirimleri açmanızı istiyoruz.
Umut'cum sen kendi başına beni götürmeye başladın motorunda.
Babacığım ben büyüdüm artık, motorumu kendim sürüyorum.
Oğlum bu yaşta sen motor süremezsin ki.
<laughs> Sürüyorum işte.
Umut'cum bu motor...
Aa! Düştüm babacığım.
Umut, Umut'cum.
Babacığım hastaneye götür beni, düştüm.
Gel, gel, gel.
Ee, motor da sensin ya.
Allah, hastane nerede hastane? Hastane, hastane, çabuk neredesiniz?
Babacığım ben araba sürebilir miyim?
Umut'cum zaten motor... Umut'cum motordan düştün oğlum. Oğlum motordan düştün, araba sürmek senin neyine? Allah sürüyor vallahi.
<laughs>
Allah vallahi sürüyor. Çocuğum gel buraya. Ah. Hadi bin sen de şuna be.
Babacığım araba sürmek çok keyifli. <laughs> Çok keyifli. Woo!
Arkadaşlar Umut'u yakalamaya gidiyorum. Bakalım nerede bulacağım.
Babacığım marketten abur cubur alacağım.
Oğlum neredesin?
Marketten abur cubur alacağım. Uy.
Orada gidiyor, orada geziniyor arkadaşlar. Bu mu?
Yok, ben yeşil renkli araba.
Hah, arabayı buraya koymuş. Bu motor da bir türlü düzgün gitmiyor ya.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun markette? Ne, hangi parayla alacaksın? <coughs> Arkadaşlar.
Çaldım ve kaçtım babacığım.
Umut, polisi çağıracaklar şimdi, başıma gelenlere bak.
<laughs> Babacığım.
Umut'cum gel buraya oğlum bak. Bak polisin oradan geçiyorsun. Polis! Polis! Yakalayın vallahi bıktım şundan ya. Aa. Çık in bakayım arabadan. İn. İn arabadan. İn. Oğlum bacak kadar çocuksun. Sen ne araba kullanıyorsun?
<laughs>
Hadi gel ev, evimize gideceğiz. Dur ben de bineyim bari arabana. Dur.
Bay bay babacığım. Daha yolundan gideceğim. Babam beni bulamasın. Şuradan şöyle gideyim. Şöyle arabamı park edeyim. Benim babam bulamaz.
Arkadaşlar nereye gitti bilmiyorum. Ya bu yandan gitti ya bu yandan gitti. Umut'cum neredesin?
Sen, babacığım ben yukarıya çıkmadım. Orada beni boşuna arama.
Evet. Bir tane de çikolata alacağım ama bedava, param yok.
Umut'cum yine marketlerde bir şeyler mi çalıyorsun?
Yok ya babacığım ben.
Sakın çalma oğlum. Çalmak çok kötü bir şeydir, tamam mı? Sen söyle marketçiye, ben parasını vereceğim, tamam mı oğlum?
Hmm. Hadi ben gideceğim. Babacığım ben hiç evin, evin orada değilim he. Vallahi ben keyfime bakıyorum. Şimdi şimdi yemek yemeye gideceğim.
Ah be oğlum, seni kaybettim. Nerelerdesin? Bir düdük öttüreyim bari.
Vallahi ben de yemeğe.
Benim motor da bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Benim gibi o da.
Oğlum benim için.
Umut'cum neredesin ya?
Babacığım ben seni biraz görüyorum. Motor. Bak babacığım bak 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 şu taraftasın. Gidiyorsun şurada.
Sen neredesin?
Ben şeyde dolaşıyorum. Arabamla. Babacığım şu ev bir, bir ev kirala da eve gidelim ya.
Geleyim bari şuradan. Ah oğlum gel. Dur oğlum dur, beni de al. Dur oğlum dur dur.
<laughs>
Dur oğlum dur dur dur. Hah.
Babacığım bak artık ben bir yaş daha büyüdüm.
Oğlum o Oğlum o tuvalet sopaları ne öyle? Sen deli misin, sokakta onlarla yürüyorsun?
<laughs> Sana, sana, sana vurmak için babacığım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Anam aşağı düştüm babacığım.
Ah oğlum ah. Nereye gitti bu çocuk? Nereye? Ay ge- geliyor bak.
<laughs> Ay babacığım.
Oğlum kırdı mı bir yerine?
Yok kırmadım babacığım.
Oğlum hadi gel evime.
Ama ya bak kalsın kırılıyordu.
Hadi evimize gidelim oğlum. Oğlum dur ben de geleyim oğlum. Hah. Of. Umu.
Babacığım bak motor mu? İstiyorsan motorunla gel.
Aman aman istemiyorum motorum. Motorum hiç hızlı gitmiyor zaten. Umut'cum bir yere git de bir ev alalım kendimize oğlum.
Tamam. Tamam babacığım.
Oğlum çok güzel araba sürüyorsun artık. Aferin sana. Nerede öğrendin?
Ee, bakkaldan aldım.
Ehliyete.
Evet.
Vay, hangi bakkaldan? Dur burada dur bak, bu evi alalım oğlum.
Ee, bir tane.
Oğlum hangi evi istiyorsun söyle.
On dördü babacığım.
on dördü. Tamam oğlum.
Ben şuradan bir ev alayım hemen. Dur babacığım ben ararım.
Oğlum sen de para nerede?
Ee, ben de var ya. Bir tane.
Oğlum sen kaç yaşındasın? Na- nereden buluyorsun parayı?
Bak.
Oğlum bu ne? Nereden buldun bu parayı bu evi almak için?
Bu, bayağı çalıştım.
Ah oğlum harika bir ev aldın ya.
Şöyle garajımıza koy.
Oğlum sen nerede çalışıyorsun?
Bim'de.
BİM'de.
He.
Allah'ım ya BİM, BİM'de çalışana bu kadar para veriyorlar mı oğlum?
Ver ver babacığım.
E ben de gideyim yarın çalışmaya oğlum.
Tamam olur.
Aa, vallahi ben Migros'ta çalışıyordum. Migros'ta bu kadar para vermiyorlar oğlum.
Babacığım bak arabamızı da park ettim.
Heh. Ay ay oğlum vallahi. Peki oğlum benim odam nerede?
Gel babacığım bak göstereyim.
İçeri sokacaksın değil mi?
Evet.
Hayret.
Bak burada ikinci kata çıkıyorsun babacığım.
Bak şimdi şuradan git. İkinci kata bas. Geldin.
Ah oğlum, bu ne böyle oğlum be?
Çok güzel değil mi babacığım?
Oğlum televizyonun yok mu evinde senin?
Aç babacığım. Ev daha yeni olduğu için televizyon eklemediler. Ama bu da iyi değil mi babacığım?
Evet oğlum, evin çok güzelmiş. Güle güle otur oğlum. Vallahi ara sıra... Ay yemekte ne var oğlum? Ne yapacaksın?
Bakayım.
Bir şöyle et falan yap oğlum ya.
Tamam mı babacığım? Hemen bakıyorum.
Et yap, lahmacun yap. Ne bileyim artık.
Babacığım sen de her bir et yaparım yeter ya. Sen de her şeyi istiyorsun ha.
Salata falan da var mı? Salata falan da yap oğlum.
Yapacağım babacığım.
Yoğurt falan.
Babacığım yeter. Senin istediğin evini ben tek başıma yapıyorum biliyorsun değil mi? Sen orada keyfine bakarak oturuyorsun.
Ah oğlum, bunca seni bunca seni besledim, doyurdum. En sonunda bana et getirdin. Ah oğlum, sağ ol, Allah razı olsun oğlum.
Beğendin mi babacığım?
Ah oğlum, çok güzel olmuş. Bunlar tavuk mu yoksa şey mi oğlum? Martı mı?
Tavuk babacığım.
Tavuk mu? Ha iyi oğlum, tamam oğlum.
Babacığım benim yemeğim bitti.
Ah benim de bitti oğlum.
Şimdi ben A yüz birden bir Migros'tan yemek ihtiyaçlarımızı almaya gidiyorum.
Oğlum ben burada durayım mı balkonda, oturayım mı azıcık?
Otur otur, ben ihtiyaçları alıp gelirim.
Oğlum kapı kapalı. Oğlum, oğlum niye kapıyı kapattın oğlum?
Gel aç açtım. <coughs> Bak aç babacığım.
Açamadım oğlum.
Babacığım gel ben açayım. Babacığım geliyorum.
Oğlum neredesin oğlum? Aç şu kapıyı ha.
Hah.
Ah.
Gidiyor. Ben, ben de on on beş dakikaya gelirim.
Ah oğlum, ah oğlumun evine bak ah. Komşu, ne yapıyorsun komşu?
İyiyim komşu, sen ne haber?
İyi vallahi, ne olsun, çocuğun evinde oturuyoruz işte.
He.
Havuz da var, havuz.
O, o havuz değil, kurbağaların yüzdüğü havuz komşu. Sakın girme, zehirlenirsin he.
Oh ya, teşekkür ederim. Ne kurbağası komşu ya, Allah Allah.
<laughs>
Kurbağa sensin.
Bana kurbağa mı dedi komşu?
He. Oğlumun.
Komşu bak oğlum gidiyor.
Hani bakayım. Oğlum güle güle git. Oğlum güle güle git. Oğlum, oğlum kurbağalar geliyor. Oğlum.
Babacığım sen market, sen balkonda oturmuyor muydun? Nereye oraya gittin?
Ah oğlum hiç sorma oğlum vallahi.
Şuradan market arabasını da alayım da. Siparişleri alayım.
Ah oğlum, ne zaman oğlum gelecek? Bu ne? Bu kim ya? Allah oğlum! Senin havuza birisi düştü.
<laughs> Babacığım şaka mı yapıyorsun?
Oğlum senin araba havuza araba düştü.
Ay babacığım arabaya zarar verdi mi?
Ah oğlum, ah oğlum neredesin? Bir an önce gel de evinin halini gör.
Tamam babacığım geliyorum.
Sen neredesin oğlum?
Markette ihtiyaçlarımızı arıyorum.
Ah oğlum gel gel gel.
Parasını ödemedim ama. Babacığım. Babacığım ben artık yedi yaşındayım. Kendim araba sürebilirim.
Oğlum yedi yaşındaki çocuk araba sürer mi hiç?
Sürer babacığım. Bu, bu hayatta var işte.
Nereden çıkarıyorsun oğlum?
Bak bu hayatta var bak bu bu, bu hayatta bu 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 bu.
Nerede kaldı bu? Hala gelmedi. Saat kaç oldu? Saat on bire geliyor. Hala yok bu çocuk.
Kaç saat kaç saat önce?
Ah geldi. Hoş geldin oğlum. Hoş oğlum bu.
Anam! Ay suya düştü. Gul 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 gul.
Oğlum gel oğlum gel.
Gul gul.
Gel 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 gel. Nerede?
Aa, babacığım.
Heh. Hadi gel. Allah.
Gul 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 gul.
Çıktın mı?
Boğdu, boğuyorum babacığım. Babacığım boğdum. Boğdum babacığım. Babacığım yardım.
Allah ben girdim.
Heh, ben ben çıktım babacığım.
Hah. Neredesin oğlum?
Babacığım bak ihtiyaçlarımızı aldım.
Ah oğlum. Oğlum beni market arabasına koydun.
Babacığım, babacığım insene. İnsene babacığım.
Oğlum beni market arabasına bindirme el aleme karşı ya.
Bak ihtiyaçlarımızı aldık. İhtiyaç.
Oğlum yapma şöyle, millet bize gülecek ya. Allah'ım ya.
<laughs>
Oğlum kaç yaşındayım ben ya? Market arabasına biner miyim ben hiç ya?
Binersin babacığım.
Oğlum ben çocuk muyum?
Babacığım. Ay.
Oğlum düşüreceksin havuza, kurbağa, kurbağa havuzuna düşüreceksin oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Oğlum Allah aşkına şu kapıyı aç da gireyim oğlum.
Babacığım.
Oh.
Babacığım bir gelsene kucağıma.
Ah.
Seni bir, bir sana bir şey söyleyeceğim.
Ah.
Kucağıma bir gel.
Oğlum sen nasıl beni kucağında taşıyabiliyorsun? Kaç yaş...
<laughs>
Oğlum. Oğlum. Havuza attın galiba. Oğlum. Oğlum.
Evet babacığım. Bu kapının içi buradan girebiliyor musun?
Oğlum şimdi kapıyı mı kilitledin?
<laughs> Ben evde tek başıma yaşıyorum babacığım. Var bunları da.
Oğlum arabaya koydun beni. Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Allah. Oğlum gelse açsana kapıyı oğlum.
Gel babacığım.
Hah.
Gel.
Hah. Aç oğlum.
Aç kapıyı.
Ah. Ah oğlum. Vallahi oğlum yemin ediyorum var ya.
Ben alt kata indim babacığım.
Böyle.
Ben üst kata indim.
Alt katta ne var?
Ben balkonda biraz oturacağım babacığım.
Üst katta mısın?
Evet.
Ben de geleyim bari, ben de oturayım azıcık. Konuşalım, muhabbet edelim bari.
Oğlum neredesin?
Babacığım ben balkonda mıyım dedim sana ya.
Evet.
Aa, babacığım ben artık bir hayaletim.
Oğlum ne yapıyorsun öyle tuvalet sopalarında geziyorsun o evin içinde?
<laughs> Babacığım bak balkonda güzel güzel yemek yeriz. Bak buraya bir tane yemek koyayım. Buraya
Oh sağ ol oğlum.
bak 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 bak. Verdim babacığım sana.
Oh sağ ol oğlum. Çok teşekkürler.
Babacığım ben ha bu havuza anam baba babacığım babacığım suya araba düşmüş.
Heh. Ne oldu oğlum? Bil- Ben düştüm şimdi oğlum.
<laughs> Babacığım gul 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 gul.
Yine mi düştün? Gel buraya.
Babacığım artık ben sekiz yaşındayım. Babacığım sekiz yaşında araba kullanabilir miyim?
Kullanırsın kullanırsın oğlum. Kullanırsın benim güzel oğlum benim.
Babacığım bana güzel bir araba alsana ya.
Alayım madem oğlum, ne yapayım ya. Hadi gel.
Gel bin arabam. Bin araba. Bu arabayı da ben kendim aldım küçükken. Gel bin.
Heh, bineyim bari. Heh.
Heh, gidiyoruz.
Nereye götüreceğim oğlum?
Şimdi arabacıya götüreceğiz. Sen oradan bana araba alacaksın.
Heh.
Ama Bugatti, Bugatti falan al.
Tamam oğlum. Oğlum bu yaşta Bugatti'yi ne yapacaksın?
Süreceğim babacığım. Ben de insan değil miyim? Ben araba süremez miyim?
Peki oğlum peki. Tamam tamam. Oğlum bak Bugatti'ni de alırım. Ondan sonra bir daha bir şey almam sana bak. Bir daha git nerede çalışıyorsan çalış oğlum.
Tamam babacığım.
Okulu bitirdin mi üniversiteyi?
Bitirdim bitirdim.
Aferin oğlum benim. Oğlum yarın da okullar başlıyor oğlum. Oğlum ne yapıyorsun oğlum oğlum?
Babacığım, babacığım artık benzinlikte arabalar çıkmış. Benzinlikten bir tane bana Bugatti alsana.
Hadi gel oğlum.
Bak bu yeşil, bu yeşil kartarsa senin araban olsun.
Hadi gel bakalım nerede arabalar?
Bu da senin araban bundan sonra, tamam mı, yeşil renkli.
Tamam oğlum tamam.
Gel bak çık çık çık.
Nerede arabalar?
Babacığım işlemeye yaptın mı son işlemleri?
Yaptım oğlum yaptım.
Babacığım.
Hadi güle güle kullan oğlum.
Babacığım. Bu ara şu araba.
Hayırlı hayırlı olsun. Dur ben de yeşil arabaya bineyim bari. Oğlum benim araba ne oldu? Oğlum benim araba yıkandı mı?
<laughs>
Köpük mü oldu?
Babacığım bak şurada. Onu mavi renge boyattım. Anam takla attı araba.
Oğlum arabam takla attı.
Babacığım. Bak şu. Ah, yeni arabanı al şuradan. Bir iki dakika alırsın. Heh bak.
Ah.
Ama e, aç.
Oğlum benim arabamın üstünde yemek var. Oğlum bu ne?
<laughs> Babacığım.
Ah, yer, yerlere koyduk yemeklere.
<laughs> Dom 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 dom. Babacığım ben babacığım yarış yapalım mı?
Hadi gel bir yarış yapalım madem Umut'cuğum.
Arabamı yenecek misin beni babacığım?
Vallahi göreceğiz Umut'cuğum, gel.
Bugatti'm var ya. Nasıl yeneceksin beni babacığım? Bu araba uçuyor, şahlanıyor biliyor musun babacığım?
Göreceğiz Umut'cuğum, göreceğiz.
Heh.
Işıklarımı açayım.
Ben de açayım.
Bir.
Dört, iki, iki, üç ışıkta. Bir, iki, üç, başla. Düz.
Düz.
Babacığım, Bugatti şahlanıyor babacığım.
Oğlum.
Hadi bassana babacığım.
Oğlum bu arabayı nereden buldun bana?
Oh, takla attım.
Oğlum geçeceğim seni galiba.
Babacığım takla attım. Babacığım takla attım.
Oğlum, oğlum. Oğlum iyi misin? Kalk hadi oğlum.
Babacığım Bugatti de bu kadar iyi değilmiş ama. Babacığım Bugatti de gitti ya.
Evet oğlum, gel babanın arabasına.
Güzelim arabam.
Gel sen babanın arabasına.
Yok yok dur kalkar kalkar bizim güzel arabam. Heh, babacığım kalktı. Yok kalkamadı babacığım.
Evet arkadaşlar.
Bu da olmadı babacığım. Heh kalktı bak babacığım.
Ha, havaya kalktı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gel hadi Umut'cum.
Babacığım dur arabanı. Herkes kendi arabasının önünde dursun. Sedat babacığım. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir Brookhaven çektik. Umarım eğlenmişsinizdir.
Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar uzun süredir video atmadığımız için özür dileriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.